Evet, değerli milletvekilleri, sondan en son söylediğinden başlayayım Sayın Arıklı'nın. Arkadaşlar, ben geçen hafta bu kürsüden gene altmış ikinci maddeden toplu taşımacılıkla ilgili bu konuyu konuşmadım. Ve geçen hafta o konuşmada bu listeyi meclisle paylaşın, kamuoyuyla paylaşın. Dolayısıyla bu konuda herhangi bir tartışma kalmasın. Sektörün içerisinde birileri kötü niyetli davranıyorsa bu da ortaya çıksın demedim. Üstünden bir hafta geçti. Sanki de hayatımda ilk defa burada toplu taşımacılık konuşuyorum da ilk defa bu listeyi açıklayın diyorum da önceden söylemiş olsaydım bugün bu liste açıklanabilecekmiş gibi bir tavır. İkincisi, Ongun Bey'in sorusu üzerine söylediğiniz, daha önce de yer yer bu mecliste söylenen kararı gider istersiniz izin kurulundan. Arkadaşlar, meclise zırnık saygınız olsun ya. Bu meclisin muhatabı hangi bakanlığa bağlıysa ilgili yerler o bakanlardır. Ne yapacak yani biz meclisteki insanlar gezecek kurul kurul bilmem ne bilmem ne da oralardan veri istesinler. Ya toprak ürünleri kurumuyla ilgili veri istiyorsak toprak ürünleri kurumudur şeyimiz, muhatabımız. Siz ne oturursunuz burada? Gelsin Toprak Ürünleri Kurumu'nun müdürü otursun burada, yönetim kurulu varsa yönetim kurulu başkanı otursun, onlara soralım o zaman. Böyle bir usul yok mecliste. Ve geçen hafta bu konu eğer meclisse sadece esas alınan bu kürsüden dillendirildi. Ama meclisin dışında dün gece siz yazılı olarak internette, Facebook'ta dün gece veya önceki gece cevap verdiniz size ithamda bulunanlara. Dolayısıyla bugün zaten bu konunun bir kez daha gündeme geleceğini tahmin etmek için allame-i cihan olmaya gerek yok.
Ben gerekli cevabımı verdim Tufan Bey. Ben genel konuştum.
Ama tahmin değil mesele.
Ben genel konuştum.
Mesele zaten
Yani altmış ikinci maddeyle ilgili konuştum. Dedim ki altmış ikinci maddede ben gereken cevabı verdim.
ben de altmış ikinci maddedeki toplu taşımacılıktan bahsediyorum. Şimdi ben vallahi bir daha ay gerekli cevabı vermediniz.
Bu konuların konuşulacağını biliyordum.
Verdiğiniz cevap Ongun Bey'e, daha doğrusu bana cevap verirken Ongun Bey'e söylediğiniz, gidin izin kurulundan alın. Öyle bir usul var meclisin iç tüzüğünde.
Elbette yazılı ve soru, sözlü soru önergeler bunun için vardır.
Milletvekili, milletvekili çıkacak gidecek izin kuruluna da izin kurulundan liste istesin. Böyle bir usul var bu mecliste ya da iç tüzükte.
Elbette böyle bir usul var.
Yoktur öyle bir usul. Hiçbir milletvekilinin bilmem ne kuruluna gitmek gibi bir zorunluluğu, yükümlülüğü yoktur. Burada sizin bunu, madem ki bu kadar eminsin öyle anlatıyorsunuz değil mi? Madem bu kadar eminsiniz ki hazırlanan listeler tamamdır. Ve madem, ben de isterim çıksın ortaya. Madem düşünürsünüz ki ilgili birlikler bilmem neler ya da onların çeşitli üyeleri aslında kötü niyetle bu tartışmayı başlatıyor. Bunu temizleyecek olan şey bellidir. Çıkarsınız, aha budur karar, aha budur karar. Bakanlar Kurulu kararları bu memlekette resmi gazetede yayınlanır.
Yani izin kurulunun ya da itiraz kurulunun kararları gizlidir diye bir hüküm mü var ya sen herhangi bir yerinde? Böyle bir şey zaten mümkün olabilir mi? Kaldı ki izin verdiğiniz, verilen izin kurulu tarafından yerlerin arasında zaten çok sayıda izin elinde olan insanlar olduğu iddia ediliyor. Hani dediniz ya, hem tekelleşmeye karşı çıkarsınız hem de yeni insanlara izin verilmesine karşı çıkarsınız. Biz bir şeye karşı çıkmadık daha. Bir görmemiz lazım. Ama iddia nedir? on tane ya da on beş tane zaten elinde çok sayıda izin olan insana on tane on beş tane daha verildiğidir. Dolayısıyla tekelleşmeyi önleyecek bir şey değil, tam tersine tekelleşmeyi güçlendirecek bir şey yaptığınızdır iddia. Bu iddialar ne zaman ispatlanmış olur? Ya onlar ya sizin iddialarınız. Bu kararlar burayla paylaşıldığı zaman. Ama siz ısrarla ve inatla o kararları, bir listedir bu. Altında da imza var, üstünde de tarih var. Getireceksiniz, mecliste diyeceksiniz ki aha budur. Çekinecek hiçbir şeyim yok. Niçin bunu yapmıyorsunuz? Bunu yapmadığınız zaman birileri size çekinecek bir şeyin var dediğinde niye alınıyorsunuz? Ha, diyeceksiniz ki bana bağlı değil. E siz de biliyorsunuz üç tane üyesi var bu izin kurulunun. Birini zaten siz öneriyorsunuz. Birini Bakanlar Kurulu atıyor. O biri de zaten birliklerden geliyor. Dolayısıyla sizin orada hiçbir varlığınız yok değil. Siz zaten birini önermişsiniz oraya. Diğerini de Bakanlar Kurulu önermiş, yani hükümet önermiş. Diğeri de birliklerden gelmiş. Dolayısıyla birliklerden bir üye geldiğine göre zaten birliklerin bundan haberdar olması lazım. Atayan kişilerden biri siz olduğunuza, diğeri Bakanlar Kurulu olduğuna göre meclisin bundan haberdar olması lazım. Nedir burada çekinecek şey? Ha bunu yapmadığınız zaman birileri size niye çekiniyorsun diye sorduğu zaman bundan ne, ne, nasıl rahatsız olabilirsiniz ki? Ya gerçekten meclisin bütün çalışma sistemi, bilmem nesi, her şey allem gallem ya. Yani bunun için de bakın şunun için normal şartlarda geçen hafta konuşulduktan sonra bir hafta beklemeye de gerek kalmaksızın yayınlanması gereken bir liste için bu meclis, Meclis Araştırma Komitesi oluştursun ve istesin bunu. Ya da siz diyesiniz ki yazın, yazılı soru önergesi verin da yazılı soru üzerine size cevap verin. Ne için? O güne kadar değiştireceğiniz bir şey var. Yani isterseniz karnımızdan konuşalım. Ne gerek var?
Geçen hafta benden kimse liste istemedi. Listeyi açıklayın dedi.
Ben bu kürsüden, bu kürsü, e tabii
Şu anda isteyin. Şu anda isteyin. Hemen yarın size göndereyim ya.
az önce sabahleyin istedim. O zaman yarın lütfen gönderin.
Tamam.
Tamam, söylüyorum neyi istediğimi ki bir karışıklık olmasın. Ben istiyorum değil yani meclisin bilmesi lazım. Bir, izin kurulu önce o izinleri verdi ya, kimlere kaç tane verdiydi? Gerekçeleriyle.
İki, ki bu yeni hazırlanacak bir şey değil. Bu zaten yazılı olması lazım yani. İki, iptal etti ya. O iptal kararı kimleri iptal ettik gerekçeleriyle. Ve üç, hafta sonu ya da cuma her neyse toplanan itiraz kurulu kimlere itiraz üzerine verdi gerekçeleriyle. Başka bir şey istemiyorum. Yarın bana göndereceğinizi söylediniz. Yarına bunu bekliyorum. Bir de sorum var. Yerinden soracaktım ama atladım. Bir müsteşar yetkisiz imzaladı dediniz Sami Bey'e verdiğiniz cevapta. Hangi müsteşardır bu? Neye yetkisiz imzaladı? Yetkisi yokken bir sözleşme imzaladığını söylüyorsunuz Sayın Suat Yeldener'in. Tamam, alırım ben sizden sonra onu. Evet, çok kısa da Sayın Tahsin Ertuğruloğlu'nun söylediklerine bir şeyler söylemek ihtiyacı içindeyim. Gerçekten insan ne diyeceğini bilemiyor. Benim burada sözünü ettiğim haber, benim burada sözünü ettiğim haber Cumhurbaşkanlığı'nın resmi internet sitesinde yayınlanan ve yanlış hatırlamıyorsam Fikri Bey on bir Mart'tır. on bir Mart tarihinde yayınlanan, dolayısıyla üstünden bir haftada geçmiş ve bir haftadır da sitede duran bir haberden bahsediyorum. Sayın Tahsin Ertuğruloğlu diyor ki, Birleşmiş Milletler diyor bilinçli olarak bazı internet sitelerine bir şeyler sızdırıyor. Bu sızdırılanlar üzerine toplumda bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Yani şöyle mi algılayayım? Cumhurbaşkanının internet sitesine de Birleşmiş Milletler bir şeyler mi sızdırıyor? Yani ne konuşuruz be arkadaşlar mecliste biz? Sayın Tahsin Ertuğruloğlu kendi adına burada bir şeyler söylüyor. Saygım sonsuz. Ben Sayın Tahsin Ertuğruloğlu'na bir şey söylemedim ki. Ben bekledim ki Sayın Tahsin Ertuğruloğlu Dışişleri Bakanı olarak Sayın Tatar'ın demin sözünü ettiğim konularda yaptıklarıyla ilgili bir şey söyleyecek. Efendim bir internet sitesine sızdırma yaptırılmış Birleşmiş Milletler tarafından. Ben size doğrudan doğruya tekrar tekrar söylüyorum. Cumhurbaşkanlığı'nın resmi internet sitesinde yazanlardan bahsediyorum. Ve buna bir cevap zaten veremezdiniz. Verecek bir şey yok çünkü oradadır dediğim gibi şu anda çökmediyse site oraçtadır hala. Girsin basın mensupları bulsun. Eşit egemenlik, egemen eşitlik hepsinin birbirine yerine geçtiği açıklamayı orada görsünler. Şimdi Rum toplum lideri büyük bir rahatlıkla oturur masada. Evet, sayenizde öyledir. Masaya da da oturmaz. Şu anda rahatlıkla, büyük bir rahatlıkla sayenizde sarayında oturur. iki bin on yedide masaya tekme atıp masayı deviren Hristodulidis'i şu anda çözüm isteyen lider konumuna siz oturttunuz.
Ve hiç kimse Hristodulidis'e soramıyor bile. iki bin on biz sorduk. Sorduğumuzu da açıkladık kamuoyuna. Madem iki bin on yedide kaldığın yerden başlamak isterdin, tam da oraşta, tam da o noktada ne için tekmelediydin masayı sorusunu Olgun Cuellar'ın sorması gerekirken Hristodulidis diyor ki ben hazırım diyor başlamaya. Siz ama kimsenin anlamadığı bir takım kavramlar üzerinden hala müzakerelere ön şart koyuyorsunuz. Biz ön şart koyarken, bakın biz ön şart koyarken, biz siyasi eşitliği tartıştırmayız, ön şartımızdır. Takvimliliği tartıştırmayız, ön şartımızdır. Sonuç odaklılığı tartıştırmayız, ön şartımızdır. Müzakereler gene Kıbrıs durumlarının hayrı üzerine çökerse statükoya dönülmeyeceği baştan güvence altına alınmalıdır, ön şartımızdır derken ve ne dediğimizde herkes tarafından anlaşılırken sizin söylediklerinizi ben dahi anlamıyorum. Bu kadar yıllık tecrübeli bir siyasetçi olarak Sayın Tahsin Ertuğruloğlu kendisi bilmiyor mu ki, diyor ki son eşit uluslararası statü tanımında, K K T C'yi diyor tanımazlarsa tanımasınlar ama bir devlet olarak masada oturduğunu kabul etsinler. Ya böyle bir şey hayatınızda duydunuz ve bunun adı da eşit uluslararası statü. Sizin uluslararası statünüz tanınmamış bir devlet. Bundan mutlu olursunuz, üzülürsünüz, bilmem ne, bu değil tartışma. Teknik bir şeydir bu. Ve beş yüz kırk bir ve beş yüz elli sayılı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları da tanımayın diyor. Ve siz varsay ki hadi geçtim ya, hadi geçtim onu da. Varsay ki B M ansızın dedi ki tamam sizi de tanınmamış bir devlet olarak otur diyor masaya. Bu statü eşit uluslararası statü olacak. Yani masada tanınmış bir devletle tanınmamış bir devlet otursa o statüye eşit uluslararası statü denir. Bu kadar açıktır savunduğumuz şeylerin hiçbir zemininin olmadığı, hiçbir temelinin olmadığı ve hala daha bunun üzerinden burada çok rahat bir şekilde bizim dediğimizi herkes anlıyor diyorsunuz. Siz burada Sayın Tahsin Ertuğruloğlu diyorsunuz ki Helsinki zirvesinde evet dediğinizin olduğunu ben çok iyi biliyorum. Evet, Helsinki zirvesinde hata yapıldı. Tamam, hata yapıldıydı, bilmem ne olduydu, bilmem ne olduydu. Niçin hala daha bu ülkenin toplum lideri konumundaki Cumhurbaşkanlığı sarayındaki Sayın Ersin Tatar o zaman işte bize sorulmadan Kıbrıs Cumhuriyeti üye yapıldı gibi bir cümleyi Sayın Olgun Cuellar'a söyler o zaman? Niçin olduğunu siz söylüyorsunuz. Helsinki zirvesinde böyle oldu diyorsunuz. Bu da hataydı diyorsunuz. E neçin'i söylüyorsunuz zaten. Olgun Cuellar'a gene neçin diye soruyorsunuz. Olgun Cuellar herhalde o sıralarda Kolombiya'da bir yerlerdeydi. doksan dokuzda. Yoktu orada. Bu bir hataysaydı, o dönemde yapılan bir hataysaydı siz zaten oralardaydınız.
Ama hala daha bunu Holguín Cuellar'a soruyorsunuz, haber de yapıyorsunuz, kamuoyunda da bir algı yaratıyorsunuz. Sanki doksan dokuz Helsinki zirvesi hiç olmadı ve siz bundan bir habersiniz. Gerçekten yani inanılır gibi değil ama hangi konuda inanılır gibi değil? Kıbrıs sorunu gibi bu memleketin en başat konusunda. Bu kavram kargaşası, bu ne dediğinizin anlaşılmaması, ne dediğinizin bilinmemesi hali yaşanmaya devam ediyor. Ve biz bu pozisyonda şikayet edeceğiz. Hristodulidis rahattır, Ersin Bey rahat değil. Hristodulidis rahatsa sayenizde rahattır. Sayenizde rahat. iki bin on yedide masayı tekmeleyen bir insana siz çözüm havarisi kesilmeyi altın tepside sundunuz. Onun için rahattır. Ha çıkın bakayım deyin kendine. Gel bakayım masaya hadi. O siyasi eşitliği önce kabul edeceksin. Ön şart. Takvim var. Sonuç odaklılık var. Gene hayır dersen de bir noktadaki başladı zaten söylesin. Ben kabul etmediğim bir şeyi de referanduma götürmem de bilmem ne. Gene hayır dersen de statükoya geri dönülmeyecek. iki bin dörtte Annan raporunda ne dediyseydi, Kıbrıslı Türklerin evet iradesinden sonra Kıbrıslı Türkler üzerindeki izolasyonların hiçbir meşru gerekçesi kalmamıştır. Cümle bu. Ne dediyseydi o olacak en azından. Hadi bunları söyleyin. Da bakayım rahat oturabilecek mi Hristodulidis Sarayı'nda? Ama siz statükodan memnunsunuz, mutlusunuz, rahat oturursunuz. Sırf statüko devam etsin diye de Hristodulidis'i rahat rahat oturdursunuz sarayında. Da Holguín Cuellar'a da hiç hayatta anlamayacağı, bizim de anlamadığımız bir şeyler anlatırsınız. Ve eşit uluslararası statü diye de en maksimumda talep ettiğinizde tanınmamış bir devletle tanınmış bir devlet masada oturunca eşit uluslararası statü olur. Olmaz zaten. Zaten oturmayacak, olmayacak. beş yüz kırk bir beş yüz elli var. Buharlaşsa beş yüz kırk bir beş yüz ellide otursanız da eşit olmayacak. Dolayısıyla söylediğiniz kavramın altında hiçbir şey yoktur. Egemen eşitlik konusunda ise söylediğinizden o kadar bir habersiniz ki ona zaman zaman eşit egemenlik, zaman zaman da egemen eşitlik dediğiniz zaten Cumhurbaşkanlığı'nın sayfasında yazıyor. Arkadaşlar bütün konuştuğumuz şeyler bu ülkede yönetiyorum pozisyonunda oturanların aslında yönetme ciddiyetinden ne kadar yoksun olduğunu ve bu ülkenin nasıl saldım çayıra Mevlam gayra gittiğini her konuda, dış politikada, iç politikada çok açık bir şekilde gösteriyor. Bütün sorun da budur. Bitirirken Sayın Erhan Arıklı'nın az önce yerinden söylediği şeylerin yarın itibariyle elimde olmasını beklediğimi bir kez daha hatırlatıyorum ki hatırlatmadınız da o yüzden gelmedi gibi bir sonucu olmasın. Teşekkür eder, saygılar sunarım.